Kıymetli gençler, evlilikte asıl mesele pazar günü olan düğün merasiminin şatafatı değil, pazartesi gününün gündemidir. Yani pazar gününe kadar olan o harcamalar, bütün o çabalamalar, şatafatlı, gösterişli düğün merasimi, insanların sizi tebrik etmesi ve bütün gözlerin sizin üzerinizde olması. Bunlar evet hoş ve gerçekten insanın böyle nefsini okşayan şeyler. İnkar edilemez. Ancak sizin odaklanmanız gereken bütün odağınızın hepsi sadece cumartesi ve pazar gününe odaklanan bir düğün merasimi olmamalı. Asıl doğru düşünen ve bu anlamda aklı selimle yola çıkan gençler, evlenecek çiftler cumartesi ve pazarın şatafatına değil, pazartesi gününün gündemine yoğunlaşır. Yani pazartesi günü uyandığınızda sahneden inmiş olacaksınız. Bütün gözlerin sizden artık ayrıldığını, herkesin kendi gündemine, kendi işine gücüne dağıldığını göreceksiniz. Ve sadece siz o yaptığınız masrafın borçlarıyla, yeni bir hayata başlamanın ilk adımıyla buna uyanacaksınız. Yani ertesi günün, hadi diyelim balayının ertesi günü diyelim, balayından döndükten sonrakinin de ertesi günü diyelim. Artık o sizin için baş başa kaldığınız dönemdir. Akıllıca hareket etmek istiyorsanız, doğru adımlar atmak istiyorsanız, evliliğe ilk adımları sağlam atmak istiyorsanız, düğün merasiminin şatafatına odaklanmak yerine ertesi günün, pazartesi gününün gündemine odaklanıp ona göre harcama yapmak, ona göre ilişkilerinizi düzenlemek, ona göre kendinizi ayarlamak en doğru seçimdir. Pazar değil, pazartesi bizim gündemimizdir.